Recep eczaneden aldığı 3 ilacı ilk olarak aynı anda kullandıktan sonra her bir ilacı doktorunun önerdiği eşit aralıklı günlerde ve her defasında birer adet şeklinde kullanmıştır. Yukarıda verilen ilaç blisterlerindeki boş bölümler 10 gün içerisinde kullanılan ilaçları ifade etmek üzere her 10 günde bir eşit oranda ilaç kullanımı devam etmektedir. Buna göre Recep'in B ilacından 3 adet blisteri bitirdiği toplam gün içerisinde A ve C ilaçlarından kullandığı tekli ilaç sayısı kaçtır? Şimdi 10 günde o zaman kullandığı bunun ne? 2. Öbürünün 10 günde kullandığı 3, boşlar 3 tane bak. Diğerinin de boşlar 4 tane. O zaman burada ne diyeceğiz? Her 10 günde bir bu 2K tane kullanıyorsa bu 3K tane, bu 4K tane kullanır. 10 günde bir böylece 2, 3, 4 ile orantılı olduğunu gördük. Şu verdiği bilgiden yararlanarak. Sonra B ilacından 3 adet blisteri bitirdiği zaman o zaman burada kaç tane var? 10 tane. Her birinde o zaman 3 tanesini bitirince 30 tane bitirmiş olacak. 3K 30 tane bitirirse 2K 20 tane, 4K'da 40 tane bitirmiş olur. Haliyle buradan 40 artı 20'den 60 gelir, A şıkkı olur. Sinan elektrikli aracıyla şehirler arası yolda belli bir mesafe gittiğinde aracının harcadığı elektrik aynı mesafe için aracın şehir içinde harcayacağı elektriğin 1/5'i oranında eksiğidir. Şarjı 1/2 oranında dolu iken araç önce şehirler arası yolda 250 kilometre, sonra şehir içinde 80 kilometre yol yapınca aracın tam dolu şarjının 1/10'u kaldığı görülüyor. Buna göre Sinan arabasının şarjının tamamı dolu iken şehirler arası yolda toplam kaç kilometre yapar? Şimdi şuna bir dikkat edelim bak. 1/5, 1/2. O zaman 1/2'si doluyken ne diyor bize? Kalanı 1/10. Hemen şunu da fosforlayayım sorudan okuduktan sonra. 1/2 vardı. 1/10 kaldı. O zaman harcadığı ne olur? Payda eşitlediğimiz zaman 5 eksi 10'dan 4/10 harcadı. Şimdi o zaman bakalım. Bize bir de bilgi vermişti. Elektrikli ile giderken şehirler arasında gittiği zaman şehir içinde gittiğinin 1/5 oranında eksiği. Yani 1'in 1/5 eksiği ne yapar? 4/5. O zaman 1 ve 4/5 yazana kadar şu daha mantıklı. Şehir içinde harcadığına 5K elektrikte, şehir dışında harcadığına 4K'dı. Gerçekten 5'in 1/5'i ne yapar? K. Çıkardığın zaman ne kalır? 4K. O zaman 1, 250 kilometrede, her kilometrede 4K harcayacak diyelim şehir dışında. İşte olay bu.
Sonra şehir içinde 80 kilometre yol alacak ve burada her bir kilometrede 5K kadar harcayacak diyelim. Topladığımız zaman 1000 artı 1400. 1400 ne? 4 bölü 10'u neyin? Tüm hacmine T diyelim. Şarjın. T'nin 4 bölü 10'u yani 2 bölü 5'i. O zaman buradan sadeleştirdiğimiz zaman T ne geldi? Şöyle 700, T 3500 geldi. Demek ki şarjımız burada 3500K oldu. Ne demiş? Arabasının şarjı tamamen doluyken yani 3500K'da doluyken şehirler arası yolda kaç kilometre yapar? Her bir kilometrede 4K gidiyor. O zaman x kilometre gitsin ve totalde 3500K şarj harcayacak. Dolayısıyla bunları direkt böldüğümüz zaman 875 eşittir x oldu. Gördüğün gibi burada bir, kesirlerle uğraşmak için hemen 5K'ya 4K demek. 2, sorunun devamında da bana sonuçta toplam şarj lazım. Onu bulduk. Bir de her kilometrede harcadığına zaten 4K demiştim. Olayı bak böyle hallettik. Ailenin şirketi için satın aldığı bulut depolama alanının içinde bulunan dosyaların büyüklüğünü gösteren şekil aşağıda verilmiştir. Ailenin satın aldığı bulut depolama alanının sabit depolama alanı oranı 3/8'dir. Ailenin satın aldığı iki dosyanın kullanımını iptal ettiğinde bulut depolama alanının sabit depolama alanına oranı 3/10 olduğuna göre ailenin iptal ettiği dosyalardan birinin boyutu kaç gigabayttır? Şimdi başlangıçta 3/8'ine sahip, azalttığımız zaman 3/10'una düştü. O zaman azalan miktar ne kadar onu görelim. Payda eşitlediğimiz zaman ne olacak o zaman? Bunu 5 ile çarp 15, öbürünü 4 ile çarp 12, 15 eksi 12'den 13, 15 eksi 12'den 3 bölü 40. Demek ki tüm hacmin 3 bölü 40'ı kadar eksildi. O zaman şöyle yapalım. Tüm hacme 40V diyelim. Eksilen ne? 3V. Bakalım. Bu arada başlangıçta ne kadar hacim var? 3 bölü 8 kadar. Yani 40'ın 3 bölü 8'i ne yapıyor? 5 böldük 15V yapıyor. Tamam. O zaman şimdi hemen bakalım. 40, 20 daha 60, sonra 60 daha 120, 50 daha 170, 30 daha 200, 225 GB. 225 GB aslında neye eşit? 15V'ye eşit. Çünkü Başlangıçta bu bulut depolama alanının sabit depoya oranı 3 bölü 8'di. O zaman 15V'nin 225 GB olduğunu gördüm. Eksilen kısım neydi? 3 bölü 40. Ona ne dedik? 3V. O zaman 3V'de eksilen kısımsa 15V'lik 225 GB'a karşılık geliyorsa hafıza, 3V'lik hafızası nedir? 15'in 5'te 1'i. Yani 225'in de 5'te 1'i 45 GB. Demek ki bu depolama alanından 45 GB'lık çıkarılma yapılmış. Peki 45 GB'lık iptal edilenler hangisi olur? Toplamları 45 olan nerede var? Bir bakalım. 20 ve 25 değil mi? Bu ikisinin toplamı cidden bak 20 25 tamam. O zaman demek ki çıkarılanların iptal edilenlerden bir tanesinin hacmi 20, diğerinin 25. Şıklarda zaten birinin boyutunu soruyor. 20 ve 25'ten bir tanesi B şıkkında var. Tüm lokantaları listelemiş. Gitmediğine G eksi diyelim, gittiğine G artı. Başlangıçta gitmediğine oranı 1 bölü 4. O zaman K'ya 4K diyelim. Sonra 18 lokantayı ziyaret ederse artık 4K eksi 18 gitmediği kalır. Ve burada gittikleri artar. K artı 18 olur. Ve bunların oranı yeni durumda K artı 18'in 4K eksi 18 oranı 8 bölü 17 olmuş. Tamam. O zaman 8 çarpı 4'ten 32K eksi 18 çarpı 8 eşittir 17K 17 çarpı 18 oldu. O zaman zaten şöyle yapabilirim. At sol tarafa 15K 18 çarpı 8 17 çarpı 18 ne olur? 18'den 8 tane, 18'den 17 tane, sağ tarafa attığım zaman 25 tane 18 oldu. Ve bu sayede 5'e böl 5, 5'e böl 3, 3'ü 18'de sadeleştir 6, K buradan 5 çarpı 6'dan 30 oldu. Buna göre Berk'in listesinde toplam K artı 4K'dan 5K lokanta var. 5 çarpı 30, K'yı 30 bulduk çünkü. 150 lokanta var C şıkkı. Muhlis Usta bir tam ekmekten miktarı şekilde belirtilen eş dilimler kestiğinde şekildeki görünüm elde ediliyor. Bu durumda kesilmeyen ekmeğinin ağırlığının kesilen ekmeğin ağırlığına oranı 3 bölü 4 olmaktadır. Buna göre Muhlis Usta ekmeği dilimlemeye devam edip iki dilim daha kestiğinde ekmeğin kesilmeyen kısmının ağırlığının kesilen kısmının ağırlığına oranı kaçtır? Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane dilimlenmiş. Her birinin ağırlığına x diyelim, tamam mı? O zaman ne demiş? Bize kesilmeyen ekmeğin ağırlığına k diyelim.
Kesilen ekmeğin ağırlığı 12x, bunun oranı 3 bölü 4'müş. Demek ki o zaman kesilen kısım 12x ise kesilmeyen kısım da 9x olacak. Şimdi 9x var. O zaman artık şuna dikkat et. 2 dilim daha kesersem her birinin ağırlığına x demiştim. 2x azalacak, artık ne olacak? 7x toplamda dilimlenmiş. Pardon. 7x dilimlenmemiş kaldı. Yazalım. Dilimlenmemiş bu kadar. Dilimlenen başlangıçta 12x kadardı. O zaman buna bir de 2x eklendi. 14x de dilimlenmiş buradaki ekmekler oldu. Bunların ağırlığı o zaman gördüğün gibi 7 bölü 14'ten 1 bölü 2 B şıkkı. 100 gram mavi renk boya N gram kırmızı renk boya ile karıştırılırsa elde edilen mor rengin 1 bölü 3'ü mavi renk. 1 bölü 3 zaten 100 gramsa tamamı nedir? 3 ile çarp 300. Haliyle bunun 200 gramı kırmızı olur. 100 gramı bak mavi olur. Birincisi bu. N'yi 200 bulduk. İkinci durumda N artı M gram kırmızı renk boya ile karıştırılırsa elde edilen mor rengin 1 bölü 7'si. Zaten 100 gram 1 bölü 7 ise 7 ile çarparsan 700 olur. 700'ün içinde ne var? N'yi bulduk şimdi 200. M var. Bir de 100 gramda mavi boya var. Dolayısıyla mavi boya ne oldu? 400 gram. Haliyle benden istediği şey mavi boya diyorum, yanlış söyledim. M burada 400 oldu. M haliyle 400. N'yi demin bulmuştuk 200. Bunların oranı gördüğün gibi 1 bölü 2 C şıkkı oldu. Aşağıda giyim mağazasının kampanya kataloğunda ürünlerin indirimli fiyatları ile indirimden önceki fiyatları gösterilmiştir. Mağazadan kampanya dahilindeki her üründen en az bir tane alan Can'ın 6 adet üründeki indirim oranı 3 bölü 10 olmaktadır. Buna göre Can hangi numaralı üründen 2 adet almıştır? Şimdi birlikte bakalım. Bir kere her birinden en az bir tane toplam 6 adet alınca ne oluyor? Birinden 2 adet almış. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Ben o yüzden bu soruda şöyle bir taktik uygulayacağım. Yani taktik derken bu soruya özel. Burada aklıma gelen şey doğrusu. O yüzden yıldız koyalım çünkü hani sınav anında hızlıca yorum yapmam gereken bir durum olduğu için. Mevzumuz şu. Benim normalde tüm fiyatlarım kaç para? 400, 500 daha 900, 600 daha 1500, 1750 ve 1000 daha 2750. Doğru mu? Sonra ben eğer 5 tane alsaydım bunlardan ne olacaktı indirim oranı? 200 indirim. Sağ tarafta 100 etti 300. Burada 150 indirim var 450. Burada 100 var 550. Burada 250 var 750 oldu değil mi?
800 mü oldu? Bir daha hesaplayayım. Dur bakayım bir. 200 yazayım hatta. 200. Burada 100. Burada 150. Burada 100 ve burada 250. O zaman şurası 400. Burası 200, 600, 800. Bak eğer 5 tane ürün alsaydım ürünlerin indiriminin toplam miktarı oranı 800 bölü 2750 olurdu. Ama bilmediğim bir tanesinde x lira indirim var ve bilmediğim bir tanesinin fiyatı y. Dolayısıyla bak bir tanesinden iki tane aldım biliyorum. Hangisi olduğunu bilmediğim için mecbur şu indirim fiyatı, bu da ürünün fiyatı. Ve bu oran 3 bölü olmuş. Bak böylece bir tek o bilmediğime yorum yapabilirim. Yapalım o zaman. 3 çarpı 2750, 775 çarpı 3 225. Yani bu o zaman 8250 oldu. Artı 3y eşittir. 10 çarpı 800 8000 artı 10x. Atalım sol tarafı o zaman 250 eşittir 10x eksi 3y. Şimdi x'in indirim, y'nin de fiyat olduğunu unutma. 250'yi elde edeceğim. O zaman çok hızlı bir şekilde hemen şuna dikkat et. Birinciyi düşünürsen birincinin indirimine 200. 200'ü çarptığın zaman 2000 olur. Zaten 2000'den 250'yi çıkarırsam 1750. 1750'yi de 3'e böldüğüm zaman bir kere gitti. Bak olmadı. Sonra ikinci indirimimiz ne? 100 lira. 100 lirayı buraya yaptığım zaman 1000. O zaman ne olması lazım? 750 bölü 3'ten 250 olması lazım. Satış fiyatı 250 değil, yanlış oldu, geç. Üçüncüye geldiğin zaman ürünün indirim fiyatı ne? 150. 150 çarpı 10 1500. 1250'yi 3'e böldüğümüz zaman 600 mü elde edeceğiz? Hayır, o da gitti. Pas geçtik. Sonra dördüncüye geldik. İndirim fiyatımız 100 lira. 1000 çarpı 10 çarpı 100'den 1000. Sonra 250 eşittir 1000 eksi 3y'den. Buradan da 3y eşittir 750. Y eşittir ne oldu? 250. Demek ki 4 numaralıyı biz 2 tane almışız. Bu şekilde anladık. D şıkkı geldi. Evet, sorumuzda ne demiş? 5 kat tavuk porsiyon var, tavuk döner var. O zaman K diyelim ete. Tavuk dönere de T dersek 5K olur. Şimdi eşit porsiyon kalmış ikisinden de ve tükenen porsiyon tavuk döner sayısı et dönerin 7 katı. O zaman burada 7x kadar tavuk tüketildiyse x kadar et tüketilecek. Ve çıkardığımda 5K eksi 7x kalan, K eksi x kalan, bunları eşitledim. Çünkü her birinden eşit sayıda kalıyormuş. O zaman buradan da ne oldu? 4K eşittir 6x oldu. K 3M diyelim. X'e de 2M diyelim. O zaman yaz yerine başlangıçta K yerine 3M yazarsak 15M. K yerine yazarsak burada yine 3M. Sonrasında X 2M. Sonrasında X 2M olduğu için 14M oldu. Demek ki artık birisinde kalan 15 eksi 14'ten M, diğerinde 2M eksi M'den gerçekten M. Soru ne demişti bize? Hazırlanan toplam porsiyon sayısı. O zaman 18M. Kalan toplam porsiyon sayısı bak şimdi bulduk. 2M 18M bölü 2M'den 9 geldi. C şıkkı oldu.